Yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi dün olanları gördük. Bugün daha görecek üç dört tane daha yerimiz var ve daha çok etkilenen yirmi ölünün ve birkaç kişinin böyle suya kapılıp gittiği yer. Şimdi bugün oraya gideceğiz ama gitmeden önce artık üç aşağı beş yukarı insanların neye ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Yani yemek en büyük sıkıntıları ve ikincisi ne biliyor musunuz? Herkes bize çanta ve ayakkabı soruyor. Çünkü çocuklar okula başladılar ama her şeyleri gitti suyla birlikte. Yalın ayakla okula gidiyorlar. O yüzden sürekli çocuklar, öğretmen konuşuyor mesela. Öğrencilerimin hepsinin ayakları çıplak çıplak, terlik ya da ayakkabı getirebildiniz mi diye. Ay ayakkabı, terlik, sırt çantası bunlar yok ki bende. Ama en azından yiyecek almaya çalışıyoruz. Böyle pirinç, fasulye, yağ ki yemek yapabilsinler diye. Şöyle bir yere geldik. Pirinç var ama sadece on beş tane var. Biz böyle yüzlerce kişi alacağız.